Dağlarının, dağlarının ardı nazlıdır. Uçurum kıyısında incecik bir yol. Gider dolana dolana. Bir hastan vardır umutsuz, belki Ayşe, belki Elif. Endamı kuytuda başak, memesinin, memesinin altında bir sancı, bir hayın bıçak. Ölüm bu, fukara ölümü. Geldim geliyorum demez. Ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher mahmurlukta. Bakarsın olmuş olacak. Bir hastan vardı umutsuz, hasreti uykularda, hasreti soğuk sularda. Gayrı iki korku çiçeğidir gözleri, iki mavi kocaman korku çiçeği açar derin kuyularda. Dağlarının dağlarının ardı korkunçtur. Hiç akıl edip de düşünen var mı? Gün kimin hesabına tutar akşamı, rahmetinden kim demlenir bulutun? Hayırlı evlat makine nasıl canavar kesilir, kurdun karıncanın rızkını veren toprak nasıl ayartılır, yüz vermez topal öküze ve almaz koynuna kara sabanı. Sepetçi oğlum bir kömür işçisidir. Mavzer değil kürek tutar Urfalı Nazif. Mal haraç mezattır, can pazar pazar, kırmızı, ak ve esmer, yumuşak ve sert buğdayları yaratan ellerin sahibidir bu kör boğaz, nafaka uğruna haldan düşmüş tebdil gezer. Dağlarının dağlarının ardı korkunçtur. Dağlarının dağlarının ardı nasıl anlatsam, ağaçsız, kuşsuz, gölgesiz, çırılçıplak vay kurban. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Yiğitlik, sen cehennem olsan da bile fedayı kabul etmektir. Cennet yapabilmek için seni yoksul ve namuslu halka. Budur ol hikayet, ol kara sevda. Seni sevmek felsefedir kuşkusuz. İmandır korkunç sabırlı. Yürür kurşunun ramına, yürür pervasız ve güzel. Akan suları çevirir, sıra dağları devirir, alır yetimin hakkını buyurur kitabınca. Gün ola, devran döne, umut yetişe, dağlarının dağlarının ardında değil öyle yoksulluklar, hasretler, bir tek başak bile dargın kalmayacaktır, bir tek zeytin dalı bile yalnız, sıkıysa yağmasın yağmur, sıkıysa uykudan uyanmasın dağ, bu yürek ne güne vurur? Kaçar damarlarından karanlık, kaçar bir daha dönemez. Sunar koynunda yatandan, hem de mutlulukla sunar beynimizin ışığında yeraltı. Her mevsim daha genç, daha verimli, sunar pırıl pırıl sebil, ömrünün en güzel aşk hasadını elimizin hünerinde yeryüzü. Dolu sofra, gülen anne, gülen çocuklar, bire on, bire yüzle akşama gebe, şafakla doğan iş gücü. Yalanım yok, sözüm insan sözüdür. Ol kitapta böylece yazılıdır, ol sevda böyledir çünkü.